Takudu melaiketun. Bir takım melekler otururlar. Ala ebvabil mesacidi. Mescitlerin kapılarında. Caminin kapına girerken filminiz çekildi. Deftere kaydedildiniz. Sadece bazı yerlerde şimdi var ya, kameralar var. Eskiden beri Allah hepimizin kamerasını çekiyor zaten. Evet, nereye gittiysen melekler zabıt tutuyorlar. <laughs> Fotoğrafını alıyorlar. Öbür tarafa gidince oku bakalım şunu. Aleyhin olan şeyi okur mu insan? Ama elin, ayağın, ağzın, kulağın, dilin başlayacak konuşmaya. Kur'an'da ayetler var. Diyecek ki insan nankör, ben sizin için yaptım bunu. Azalarımız diyecek ki antakanallahu antaka kulle şey. Bize kızma sahibimiz. Bugün her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturuyor. Biz konuşmak zorundayız. Eskiden beri kamera var zaten İslam'da. Şimdi devlet de kameraya çekiyor. Diyorsunuz suçları öyle meydana çıkarıyorlar. Evet, şimdi girdiniz kameraya çekildiniz. Melekler var kapılarda. Yazdılar sizi. Öyle diyor Peygamberimiz. Melekler, melekler bunlar sema melekleri, semadan görevli melekler olabilir, yer melekleri olabilir. Böyle yer gölge veya min melekil ard, min melekil sema. Özel indirilmiş melekler de olabilir. Yerdeki meleklerden bir grup olabilir. Ala ebvabil mesacid, mescitlerin kapılarında namaz kılınan, cemaatle namaz kılınan yer, mescit, secde edilen yer demek. Yevmel cuma, cuma günü her zaman var da cuma günü özellikle zikretti Peygamberimiz. Evet. Ne yaparlar bunlar? Yektubune meci'en nasi. Gelen insanları deftere yazarlar. Görevleri budur. Birinci geldi, ikinci geldi. El evvel ve sani ve salis. Üçüncü geldi, dördüncü geldi. Hatta yahrucel imamu. Evet, imam hutbeye çıktı mı? Onlar defterleri kapatırlar, camiye girerler. Koca Süleymaniye Camisi dolar mı? He, boş değil arkadaş, bak peygamber söylüyor, yalan söyler mi? Hangi cami olursa olsun cami boş değil, meleklerle dolu.
O kapıda olanlar namaza gelirler. Hutbeyi dinlemeye gelirler. Ee, gelen tuviyet esmus e, suhuf defterlerini kapatırlar. Camiye gelirler. Evet. Ve rufiat el aklamu, yazan kalemler kaldırılır. Fetekulul melaiketu. Bu yazıcı melekler, kapıda bekleyen melekler şöyle söylerler. Allahümme in kâne maridan feşfihi. Şu camiye erken gelen mümin hastaysa şifa ver. Hocam dua ediver. Ulan ben senin gibi günahkar bir herifim. Benden medet umacağına bak bunu yap işte bak. Camiye git, erken git. Melekler dua ediyor diyor bak. Hastaysa şifa ver. <laughs> Melekler ve inkâre dâllen fehdi. Eğer sapıksa hidayet ver ya Rabbi. Derler melekler. Melekler benim gibi günahkar değil. Melekler günah işleme kabiliyetleri yok. Tertemiz yaratıklar. Tertemiz olunca da söyledikleri geçerli. Hastalıktan şifa umuyorsan camiye götür bak. Meleklerin duasını al. Hastalığın şifa bulsun. Oğlun sapıksa cumaya getir onu. Bir şeyler vaat et. Dua etsinler melekler de hidayete ersin. Ve inkâne ailen feagnihi. Fakirse mal mülk ver ya Rabbi. Zenginlik ver ya Rabbi diye dua ederler. Dua ederler diyor. Kur'an-ı Kerim'de de vardır. Duha suresi. Ve duha vel leyli izâ seca mâ vetta'ke rabbuke ve mâ qala ve lel âhiretu hayrun leke minel ûlâ ve vecedeke dâllen fehedâ. Sen yetimdin. Baban daha doğmadan öldü. Anan da öldü. Altı yaşındayken yetimdin. Baban yok, anan yok. Bakıp gözleyen yoktu. Ana baba gibi bir şeyin olmadığı için kayboldun çölde. Ama biz seni buldurduk. Susuzluktan ölmedin. Biz seni başkalarına buldurduk. Fevecedke dâllen fehedâ. Susuzluktan ölmedin, kaybolmadın. Ve vecedke ailen feagne. Yetimdin, beş kuruş paran yoktu. Seni zengin kıldık. Aha, burada da var. Camiye gelirsen melekler de erken gelen müminlere fakirse zengin olsun, sapıksa hidayete ersin diye dua ederler. Oğlunu camiye getir, kızını camiye getir de dua etsin melekler. Abdullah İbni Amr İbni As, Ahmed İbni Hanbel evet söylüyor. Şimdi Cuma günü, evet kim Cuma günü boy abdesti alır, Karısına veya herhangi birisine kavga etmeden, dedikodu yapmadan erkenden camiye gelir. Bu melekler defterine geçirirler. İlk geliyorsa deve kurban etmiş gibi sevap alır. Deve, koca deve <laughs> kesmiş gibi Allah için. İkinciye, ikinci saatte gelenlere sığır kesmiş gibi. Üçüncü saatte gelenlere koç kesmiş gibi. Dördüncü saatte gelenlere tavuk sadaka vermiş gibi. Beşinci grupta gelenlere yumurta sadaka etmiş gibi düşüyor. Hatip minbere çıktı mı defterler kapanır. Derece yok diyor Peygamberimiz. Evet, derece yok diyor. Yani cumalar kabul değil demiyoruz. Derece alamaz. Bakın bu derecelerden alamaz. Gelecek, camiye gelecek, camide konuşmayacak. Camide konuşan adamın iyilikleri kibrit çakıp yakan adam gibidir. Yok olur. Gevezelik etmeyecek. Cami muhabbet yeri değil. İbadet yeri, zikir yeri, tesbih yeri, Kur'an okuma yeri, namaz kılma yeri. Öyle daha kim cemaate var zaman diye dalga geçme, öyle her şeyi zannetme. Ağzını tut, tesbih çek veya hiçbir şey deme. Otur böyle kıbleye doğru, o da namaz kılmış gibi sevap alır. Hutbede konuşursan fakat laga, karavana diyor Peygamberimiz. Hani atış yapıyorsunuz ya, hiç vuramıyorsun fakat laga, karavana gitti. Ama ben biliyorum. <laughs> Adam gittik Mimar Sinan Camisi'ne. Büyük bir cami yaptırdı. Allah razı olsun yaptıran adam. Gavur gelirken burası Müslüman memleketi. Çamlıca'da şimdi cami yapıldı. Burası Müslüman memleketi diyor. Çok önemli bu yahu. Hiç cami yok. Burası gavur memleketi mi nereye anlayamıyorsun. Şimdi öyle yerlere camiler yapıldı. Allah razı olsun. Gittik oraya, çağırdılar. Adam uzaklardan gelmiş. Büyük cami göreyim filan. Yeni değil de yapıldığı zaman hoca hutbe okuyor. Oraya oturmuş dibine. Sen değil canım. Oradaki adam. Şş, Mehmet Ağa, Mehmet Ağa, buradan çıkınca hangi kahveye gidelim? İki a**le filan. Ula hutbe okuyor ya hayvan. Hutbe okundan konuşulur mu? Camiden çıkınca hangi kahveye gideceğini söylüyor. Bunu kulağımla duymuşum ya. Ta bilmem nereden arabayla gelmişsin. Güzel iş yaptın ama bunu yapınca da hoş üfürdün gitti sevaplar.
Bu kadar aptal olmamak lazım yahu. İnsan ne yaptığını bilmesi lazım. Elini kaçırdığı sevabı yakıyor, <laughs> yele veriyor, götürüyor. Bir şey bilmiyor insanımız. Guru gürültü geliyor camiye. Camide gevezelik edilir mi ya? Camide gevezelik edilir mi ya? Burası sohbet yeri mi? Burası cami yahu. Hutbe okunurken hutbeyi dinlemek farz yahu. Yele verirsin sevapları diyor. Karavana diyor. Fakat laga. Öyle diyor, peygamber söylüyor. Maalesef bunları hep yapıyoruz. Yapmayalım diye söylüyorum. Kardeşlik görevimi yapıyorum. Siz de duyduklarınızı samimi arkadaşlarınıza, söz dinleyecek, sana lan kimsin sen demeyecek arkadaşlara güzel bir dille anlatın ki bilmeden yapmış olabilir. İnadını yaparsa zaten o sözümüz yok. Aynen böyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bunları öğretiyor. Camiye geldiniz mi? Camiye geldiğinizi böyle yaparsınız. Böyle yapasınız. Camiye girdiğinizi melekler kaydediyor. Erken geliniz. Erken geliniz. Girdiğiniz zaman da adaba uyunuz. Meleklerin duasını alınız.